İçimde yokluğunun derin uçurumu var. Gözlerim yağmur öncesi karanlığında, öylece salınıp dururken düşlerim odamda, sensizlik şarkıları söylüyorum duvarlarıma. Önce bir hasret ateşi yakıyor beni, sonra özlemine savruluyor tüm küllerim. Sebepsizce ve nedensizce sana birikiyorum. Seni düşünmeden aldığım nefesi haram sayıyorum kendime. Ben yalnızlığımla bile seni konuşuyorum.
Senden sonra ne tam mavi ne tam sarı olmadı. Hafif bir söz gibi belki ama öyle yerinde olmadı. Ben şansımı zorladım, ayakta kalmak için. Tutunamadım, tutunamadım şiirlere, şarkılara. İzimi sürer sesin. Ben nereye, sen oraya. Tutunamadım, tutunamadım.
Ellerim hayalini tutar, hiç bırakmazcasına. Gözlerim hayaline dalar ve ben hayaline sarılıp dalarım senli rüyalarıma ve hayaline uyanırım. Hayalden sesinin çağrışıyla, içime attığım tüm çığlıklarımla sende yaşarım sessizce ve yokluğunun uçurum kenarında varlığına düşmeyi beklerim. Sen sevdiğim, sana düşersem işte o gün ellerimi tut ama sensizliğe kaldırma, ölürüm. Sensizliğe kaldırma, ölürüm. Yokluğunun uçurumunda ölürüm, ölürüm.